Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore'un ikinci bölümündeyiz.
Evet.
Video öncesi yaptığım şeyler sizden bahsedeyim biraz. Sadece şunu yap. Yatak. Artık bir yatağımız var.
Aa, evet arkadaşlar.
Biraz büyüteceğim çatıyı bugün.
Evet.
Bu bölüm önceki bölüm gibi çok da uzun olmayacak. Bu bölüm kısa bir bölüm yani.
Evet.
Bu bölüm gerekli temel malzemeleri kasacağım. Şu hapsettiğimiz zombi hala orada mı?
Hardcore nerede?
Aa, hardcore burada. Burada
Köpeğimiz nerede?
o kadar hapsettiydik, silinmiş.
Bir daha bulmamız gerek.
Onun ben zırhını alacaktım. Şuradan şöyle ikinci...
Biri burada hardcore.
O köpke nereye kaçtı?
Bilmiyorum.
Bugün temel malzemeleri kasacağız. Yani bildiğimiz yemek falan. Genellikle ikinci bölümlerde hep böyle madene inerdim.
Heh.
Ama bu bölüm hardcore olduğu için madene inmeyeceğiz. Daha şey yapacağız biraz. Bugün temel malzemeleri kasacağız. Yemektir, şey, hardcore'da en önemli şey yemek. Bir de zırh. Zırhtır, bir şeydir. Bunları şey yapacağız. Kar topu. Kutup ayısı gelirse bu arada bizim için çok güzel olur. Bu arada ben artık şuranın koordinatını alayım. Bir uzaklaşabiliriz. Koordinatları açalım hemen şuradan. Zor. Zorlayıcı. Sonuçta hardcore yapıyoruz. Eksi altmış dört, altmış altı, eksi yetmiş yedi.
Şimdi hemen ablamdan şunu bana hatırlatmasını isteyeceğim. Abla bir tane kağıt çıkar. Bir yazar mısın dediklerimi? Hı? Küçük bir tane kağıt. Eksi altmış dört. Ay yüz altmış dört. altmış altı virgül altmış altı eksi yetmiş yedi. Tamam, şimdi bana söyle koordinatları.
Eksi yüz altmış dört
Dur. Eksi yüz altmış dört
virgül altmış altı
altmış altı dur. altmış altı
eksi yetmiş yedi.
eksi yetmiş yedi. Tamam, kaydettim. Sen dersini çalışabilirsin.
Evet.
Şimdi şunları ısıtalım ilk önce. İhtiyacımız olacak. Yoksa ben yemeği şeye mi attım? Yok. Bir tane şeyimiz vardı. Onu bitirmişim herhalde. Herhalde. Neyse.
Yemeyeceğim.
Bakacağız. Hardcore olduğu için bayağı dikkatli şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Üçüncü bölümde falan madene ineriz biz ya. Hemen aceleye denk getirilmez maden. Zaten her zaman inebiliriz madene. Ve hazırlanalım. Gidiyoruz.
Hızlıca.
Hızlıca değil, koşmadan çok yavaşça, yavaşça gidiyoruz. Hardcore'da koşacaksın, kafan rahat gibi şey yapacaksın.
Ballar mı onlar bal?
Bal kabakları.
Bal kabakları var. Da.
Onları alıyoruz.
Evet.
Böyle koşmadan. Koşunca, koşunca acıkıyoruz. Yemek sorunumuz oluyor.
Evet. Zaten bir sürü bal kabağımız olacak.
Bal kabağından da turta yaparız.
Evet. Ne güzel yeriz.
Tur Tilki buldum.
Oo, kar tilkisi.
Gel lan. Bu nadir, neyse dolaşsın orada.
Evet. Belki bizi sevmez.
Aa, çok da nadir değil o tilkiler.
Evet.
Ben onu... Ha ha ha!
Ah!
Yemek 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 yemek.
Yemek yemek. Gel yemek. Sıkıştım.
Öldü. Öldü. Ha, çok çok iyi. Bayağı çıktı. Bayağı bayağı çıktı. Sen de şuradasın demek. Bu arada böyle bir deneme dünyası açalım istiyorsanız. Ondan sonra orada hardcore'da ölünce dünyayı izleyebiliyor muyuz? Böyle bakalım Bedrock Edition'da. Arka, arkadaşlar ben çok cep kullanmam.
Yavaş yavaş gidelim.
Cebi hiç kullanmam yani. Klasik kullanırım ben. Yani klasik kullanırım ben. Çünkü böyle cepte şuralar kalplerin üstünde. Ondan sonra ondan sonra sıkıntı çıkıyor. Kalplerini göremiyorsun.
Şöyle başladım.
Dokuz.
Cep cep daha iyi.
Çabuk bırak.
Size de cep öneririm.
Dersini yapmadım da.
U I, U I profilinde.
Çabuk bırak. Dersini yapmadım, bırak dedim.
Tamamdır.
TikTok günah, çabuk.
TikTok değil zaten.
TikTok. Günah bu.
TikTok değil diyorum.
Ne?
Bayağı gittik
Freeze.
Ne?
başlangıç noktasına. Oyuna devam edelim hadi.
Zeynep. Zeynep. Hadi.
Ötürü türü. Oh, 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 oha, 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 oha.
Love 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 love.
Uy, altın elma çıktı. Obsidian. Altın elma. Madende bulduk. Oh my god.
Gençiz arkadaşlar.
Üf, üf.
Arkadaşlar.
Lütfen demir çıksın, lütfen, lütfen.
Evet.
Lapis istemiyorum daha, demir istiyorum. Hadi bir tanecik demir. Kalkan yapacağım, hadi. Lan bir tanecik demir. Ah, Allah, bulduk, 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 bulduk.
Oh.
Eve gitmemiz gerek.
Maden ne çıktı arkadaşlar?
Madene inmek değildik konumuz, maden bulduk.
Evet, maden bulduk arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır.
Ne olur.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Hardcore'un bitmesini istemiyorum. Hardcore'un bitmesini istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.